Merhaba arkadaşlar. Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dondurucuya bamyanın nasıl konulacağını göstereceğim arkadaşlar. Birlikte bunu yapacağız. Malzemelerimiz 1 kilo bamya, 3 tane domatesim var, 1 limon. Bunlarla hazırlanışını yapacağız arkadaşlar. Önce bamyalarımızı şu şekilde ayıklıyoruz. Tepesini şu şekilde keserek ayıklıyoruz böyle. Dondurucudan çıkınca nasıl pişeceğini anlatacağım. Ben her zaman yaparım, çok lezzetli olur ve beğenilerek yenir. Bu şekilde bamyalarımızı hazırlıyoruz. Şimdi domateslerimizin kabuğunu soyacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir sıcak su koyuyorum üzerine. Kolay soyulması için. Biraz daha dursun. Bu şekilde soyuyoruz arkadaşlar. Bakın ne kadar kolay, pratik. Domateslerimizi soyup doğruyoruz. Domateslerimi doğradım arkadaşlar. Küp küp doğradım. Bu şekilde domateslerim hazır. Şimdi bamyalarımızı yıkıyoruz. Bamyalarımızı hızlı bir şekilde yıkayalım arkadaşlar. Çünkü içinde biraz kaldı mıydı uzama yapıyor. Hemen süzgecimizi alıyoruz. Ben önceden bir kere yıkamıştım. Suyu süzülen bamyalarımıza şimdi limonumuzu ilave ediyoruz.
Benim limonum çok sulu olduğu için bir tane yeterli buldum. Eğer sizin limonunuzun suyu az olursa, bazı limonların suyu çok, çok az çıkıyor. 2 limon sıkabilirsiniz. Şu şekilde hepsini harmanlıyorum. Limonumuzun hepsine bulaşmasını sağlıyorum. Şimdi kavuracağız arkadaşlar. Ocağımızı yaktık. Domateslerimi tencereme boşaltıyorum. Birkaç dakika domatesimizi çeviriştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde domateslerimiz biraz sulandı. Şimdi bamyalarımızı ilave ediyorum. Biraz da bamyamızla kavrulacak domateslerimiz. Bamyalarımız bu şekilde sarardı mıydı? Altını kapatıyoruz arkadaşlar. Çok şey yapmıyoruz. Rengi biraz değişiyor. Soğuduktan sonra poşetleyeceğiz arkadaşlar. Bamyalarımızı soğuduktan sonra bu şekilde tepsiye aldım. Pardon. Soğuması için bu tepsiye aldım. Bamyamız soğudu. Şimdi buzdolabı poşetinden şu şekilde koyuyoruz. İstediğimiz kadar bir yiyimlik, bir yemeklik poşetliyoruz. Ben suyundan da koyuyorum. Biraz lezzetli oluyor çünkü kendi suyu. Bamyalarımızı iki kez poşetliyorum ben. İki poşete koyuyorum. Poşetim ne kadar kalın olursa buzdolabı kokusu olmuyor. O yüzden havasını alıyorum. Pipetle alıyorum havasını. Bu şekilde bağlayıp ikinci poşete geçiriyorum.
Bu şekilde bamyalarımızı paketliyoruz. Pişirmede yaparken arkadaşlar buzluktan çıkan bamyalarımızı eritmeden yağ, su, salça hazırladığımız, kıymasını kavurduğumuz bamyalarımızı hazırladığımız suyu direkt atıyoruz içine. Buzu çözülmeden atarsak çok güzel oluyor. Lezzeti güzel oluyor ve bamyalarımızın görünüşü de bozulmuyor. Bamyalarımızı dondurucuya atmamız bu şekilde arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz bana abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarımda evimizde ne yaparsak dondurucuya atmak için pratik işler, yemekler, pratik yemekler, her şeyi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.